Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme minke ve leke an Muhammedin ve ümmetihi bismillahi vallahu ekber. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah. Muhterem Müslümanlar, Medine'de bir bayram sabahıydı. Mümin gönüller bayram heyecanı ve coşkusuyla dopdoluydu. Mescid-i Nebevi'nin yanı başındaki namazgahta genç yaşlı, kadın erkek, çoluk çocuk hep birlikte bayram namazı eda edildi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin irad ettiği hutbenin ardından sıra kurbanları kesmeye gelmişti. Resul-i Ekrem Efendimiz adeti olduğu üzere iki kurban hazırlamıştı. Kendisine getirilen kurbanlık koçları şefkatle kıbleye doğru yatırdı ve şu mealdeki ayet-i kerimeleri okudu. Ben onun birliğine inanarak yönümü gökleri ve yeri yaradan Allah'a çevirdim ve ben müşriklerden değilim. Şüphesiz namazım, kurbanım, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi Allah içindir. Onun ortağı yoktur. Daha sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöylece dua etti ve Allah'ın adını anarak kurbanlarını kesti. Allah'ım, bu kurbanlar senin nimetindir. Muhammed ve ümmeti tarafından senin rızan için sunulmuştur. Allah'ım, benim, ailemin ve ümmetimin kurbanlarını kabul eyle. Aziz müminler, Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun ki bir bayrama daha bizleri yaklaştırdı. İslam alemi olarak önümüzdeki hafta salı günü Kurban Bayramı'nı idrak edeceğiz.
Hep birlikte vahdet şuuruna, kardeş ve ümmet olma bilincine ereceğiz. Her ne kadar haccetme imkanı bulamasak da samimi dualarımızla kutsal beldelerde yapılan dualara ortak olacağız. Kurbanlarımızla Rabbimize kulluğumuzu ve itaatimizi bir kez daha izhar edeceğiz. Değerli müminler, derin hatıraları bünyesinde barındıran kurban ibadeti, Hazreti Adem'den bugüne her topluma emredilmiştir. Kurban, tevhidin sembolü, dini mübini İslam'ın önemli bir şiarıdır. Kurban, Allah'ın rızasına ve takvaya erişme gayretidir. Kurban, yüce Yaradan'a karşı ihlas ve samimiyet, sadakat ve teslimiyet, şükür ve vefa beyanıdır. Sahip olduğumuz her şeyi Allah yolunda tereddütsüz feda edebilme iradesidir kurban. Aziz Müslümanlar, kurban ibadeti bizlere malımızı Allah rızası için harcama ve başkalarıyla paylaşma mutluluğunu tattırır. Bizi cimrilik hastalığından, dünya malının esiri olmaktan kurtarır. Kurbanlarımızla hem Rabbimize yaklaşır, hem de muhtaç kimselerin hanelerine muhabbet ve sevinç taşırız. Coğrafyaları aşan gönül köprüleri inşa ederiz. Tanıdığımız, tanımadığımız nice kardeşimizin dertleriyle dertlenip, onlar için iyilik ve hayır eli oluruz. Kurban ibadetiyle birlik ve beraberliğimizi güçlendirir, yardımlaşma ve dayanışma ruhunu diri tutarız. Muhterem müminler, Diyanet İşleri Başkanlığımız, Türkiye Diyanet Vakfı ile birlikte geçmiş yıllarda olduğu gibi bu yılda vekalet yoluyla kurban kesimi organizasyonu düzenlemektedir. Kurbanını paylaş, kardeşinle yakınlaş şiarıyla aziz milletimizin emaneti olan kurbanlar, İslami usullere uygun bir şekilde kesilerek ülkemizdeki ve dünyanın dört bir yanındaki ihtiyaç sahibi kardeşlerimize ulaştırılacaktır. Bayramın birinci günü akşamına kadar müftülüklerimize bizzat başvurarak ya da vakfımızın internet sitesi üzerinden yapacağınız bağışlarla müminler arasındaki sevgi ve kardeşlik köprülerinin sağlamlaştırılmasına katkıda bulunabilirsiniz.
Kıymetli müminler, hutbemi bitirirken önemli bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Bayram vesilesiyle pek çok kardeşimiz yolculuğa çıkacak. Bu noktada trafik kurallarına uyalım, sabırlı ve dikkatli olalım, birbirimizin hak ve hukukunu koruyalım. Trafik kazalarının, bayramların huzur ve sevincini acı ve hüzne dönüştürmesine izin vermeyelim. Yüce Rabbimiz bizleri her türlü kaza, bela ve musibetten muhafaza eylesin. Sağlık, huzur ve afiyet içerisinde bizleri bayrama ulaştırsın.